Bir saat önce paylaşım yapmıştık. Çevre yolundaki levhalar yetersiz demiştik. Bunu yoldan geçen vatandaş görüyor. Tehlikenin farkında. Ama bu yolu yapanlar görmüyor. Bakın, araç levhaya çarpmış. Levhadan da iş yerine girmiş. Ya bu işi yapanlar Allah aşkına göstermelik mi iş yapıyorsun? Şuna bak ya. Bizim Kozan'daki gazeteciler paylaştı bunu bir saat önce. Dedi ki çevre yolunda levhalar yetersiz, insanlar kaza yapacak dedi. Paylaştık. Geçen vatandaş durumun ciddiyetin farkında. Buradaki çalışmayı yapan insanlar bunun farkında değil. Şu bu şu demek bizim insanlarımızın canı hiçe sayılıyor. Bizim insanlarımızın hiçbir değeri yok demek. Pardon. Sağ olun.
İki saat önce geçtim buradan.
Bu dükkan da yeni açılmıştı. Kadere bak. Ya esnafın ne suçu var burada ya? Ya insanlar dikkatli olacak. Bir saat önce buradaki insanlar bizi uyarmıştı. Bunu paylaşın diye. Bakın. Rezalet ya. Evet, bir saat önce vatandaş bu levhaları kastetmişti. Vatandaşın ön sezisi daha yüksek. İşi yapanların umurunda değil. Bu, bu anlaşılıyor ya. Bakın, vatandaş haklı çıkıyor. Levhalar, yönlendirmeler eksik diye bize mesaj attı. Buyurun kaza. İnşallah insanlarda bir şey yoktur. Arabaları çok kötü.